Selamlar beyler bayanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle More Lucky and Wild'dayız ve çok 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 garip bir şey yapacağız. Garip değil aslında da yani standart dışı bir şey yapacağız bizim için. Ee, bin beş yüz liralık kasamız var. O iki liradan değil. iki liradan değil. O kadar yapmayacağız. on liradan çevireceğiz. Tamam. Hatta on beş liradan çevirmemiz gerekiyor da. on beş liradan çevirmemiz gerekiyor da. Bir saniye bakalım, on beş lira var mı? on altıdan da çevirebiliriz. Ben dümdüz ondan çevireceğim ya. Ondan şu şekilde başlayacağım. Küçük kasa video istekleriniz çok güzel bir şekilde, e, devam ediyor arkadaşlar. Çok teşekkür... Aha! Aha! Nice oğlum. Nice oğlum. Bravo. otuz x. Biraz kötü oldu ama olsun. Daha ileri de olacaktır. En azından başlar başlamaz bir tane yonca gördük. Yoncanın da ne işe yaradığını görmüş oldunuz. Nerede gelirse sağa sola olarak açılıyor ama köşede gelirse sağa gitmiyor, sola gidiyor tek sefer. Yani benim buraya gelirse direkt buraya açılıyor. Sağa da gidiyor yanlış hatırlamıyorsam. Neyse bakacağız onlara. Ee, on, on beş bin mi inşallah. bin beş yüz liralık başlangıç kasamız var arkadaşlar. Bugün küçük oynama sebebimiz jackpot'a girebilmek. Yani girebilmek. Küçükle büyükle oynadığımızda herhangi bir fark olmuyor jackpot'ta tabii ki ama küçük kasayla eğer jackpot'a girersek çok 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 daha mantıklı olacağını her seferinde söylüyoruz. Bunu yaşamaya geldik. İnşallah denk gelir. İnşallah bir tane jackpot'a gireriz. Güzel de bir şey yakalarsak muazzam olur ya jackpot'tan. Yani en güzeli zaten bu tabii ki de bunu bilmiyorum nasıl yakalarız. Bunlar da çok büyük bir şey değil. Belki bunu yakalayabiliriz. Çünkü bu baktığınız şu anda baktığınız zaman yüz x bu. Daha küçükten çevirdiğiniz zaman bir yirmiden çevirdiğiniz zaman bin x oluyor. Yani öyle düşünün. Baya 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 güzel para var aslında burada kasamıza göre. Dediğim gibi küçük kasa istekleriniz devam ediyor. Eğer daha fazla küçük kasa videosunun gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Bu daha fazla ilgi görüyor, farkındayım. O yüzden ben de biraz daha küçültmeye başladım. Yani en azından küçük kasa isteklerini biraz daha küçültmeye başladım. İlk başta nasıl yaptık? üç bin lirayla yaptık. Daha sonrasında iki bin beş yüz'e, daha sonrasında şey, şimdi de bin beş yüzden başlıyoruz. Yani bu gitgide düşüyor. Eğer daha çok talep olursa veya ne bileyim challenge gibi bir şey yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın abi. Ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok ödül kazanıyorsunuz zaten bizim kanalımızda, biliyorsunuz. Ee, onun dışında çok fazla zorlamayacağım. Çok fazla bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Oyuna bakacağız. Neler olacak, neler bitecek çok merak ediyorum. bin beş yüz liramızı e, günün sonunda nerede tamamlayacağız? Benim için şöyle bir şey var. bin beş yüz yedi yüz elli yapar. iki bin iki yüz elli lira yeterli olması lazım mesela bize her zamanki metotla, her zamanki taktikle. Bakalım eğer çıkabilirsek çok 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 okeyiz tabii ki. Yani bir tane yüz x bin lira yapıyor sonuçta değil mi? Gayet temiz. Bakalım nerelerde sonuçlanacak da çok az para veriyor gibi geliyor şu anda bana bu nedense. yirmi üç yirmi üç iki spin verip verip duruyor. Hadi artık biraz yonca zamanı.
Aslında yirmi liradan çevirsek de okey ha. Çünkü bu more lucky and wild. Ne zaman ne yapacağı belli olmaz. Çok seri ödeme yapabilen bir oyun aynı zamanda. elli lira verdi. Ben bir yirmi liraya çekeceğim şunu. Şunu şöyle değil de şu şekilde yirmi liraya çekelim. yüz on, on liradan bayağı spin attık. Yeterlidir o. yirmi liradan da biraz bakalım ne olacak. bin beş yüz lira dediğim gibi iki bin iki yüz elli hedef. Eğer çıkabilirsek, çıkamazsak alt limitimiz tabii ki yok. Bir şeyler denemeye çalışıyoruz burada. Ee, arkadaşlar abone olup videoya like atmayı da unutmayın. Bunları söylemeyi unutmayalım. Abone oluyorsunuz, videoya like atıyorsunuz. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda, onlara bir bakıyorsunuz. Eğer oynamamı istediğiniz oyunlar varsa da yoruma yazıyorsunuz. Bu yorumu otomatik olarak attığınız zaman zaten otomatikman şeye katılmış oluyorsunuz. Etkinliğimize katılmış oluyorsunuz. Etkinliği kazandığınız zaman da alabilmeniz için bana Telegram'dan e, hesap bilgisi vermeniz gerekiyor. Bilginiz olsun. YouTube yorumlarını attığınız zaman kaldırılıyor arkadaşlar. YouTube otomatik olarak onu engelliyor, spam'a atıyor ve e, geri gelmiyor. O yüzden Telegram'dan alıyoruz. Telegram'a bilgilerinizi veriyorsunuz. Ben size oradan hesabınıza gönderiyorum. Çok teşekkürler tekrar. Yine geçen haftanın mesela ödülleri gönderildi. Bilginize. Alanlar hatta yorumlara yazsın artık. Bak yorumlara hiç alanlar yazmıyor. Yemin ediyorum. Oh şunu bir beşlesen. Bunun beşlisi iyi para veriyor bu arada ha. Hadi bakayım. elli spin kaldı. elli spinde bin lira yapar. Biraz daha ödeme yapsa elli spini tamamlarız gibi duruyor. Ama önemli olan elli spini tamamlayabilmek değil. Ya bir jackpot ya bir free spin. Free spin değil daha doğrusu şey. Oyuna ilk başladığımızda geldi bir tane yonca sadece o kadar. Onun dışında hiç gelmedi. O da biraz muamma. Devam. Devam. Şu anlık kötü gidiyoruz bu arada, ben size söyleyeyim. yirmi sekiz yirmi beş spin ne yapar? Ee, on spin iki yüz desek dört yüz yapar. Şu anlık atamıyoruz gibi duruyor. Umuyoruz ki güzel birkaç ödeme alırız ki tamamlayalım spinleri. Yoksa sıkıntı. Az para veriyor ya bu. Buna bir şey mi yaptılar?
Heh, sonunda ya. Güzel. Şöyle yavrum beş yüz lira bayağı iyi. Aynısından bir tane daha. Seri seri alıyorduk önceden bunlardan. Artık alamıyoruz. Adi oyun. Ay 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 bağlanamadılar. Bunlardan iki tane alma şansınız da var. Fakat çok ama çok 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 düşük bir ihtimal. Gerçekten düşük bir ihtimal. Bir buraya bir buraya gelebiliyor. Ya bir buraya bir buraya bir buraya bir buraya gelebiliyor bunlar. Ama dediğim gibi biraz düşük ihtimal. O yüzden onu alırsak diğer oyunlarda ben abanırım. Çünkü bugün şansım yerindedir diye düşünürüm abi. Şimdi kırka çekeceğim. kırktan on spin bir vuralım bakalım. Tam on spin'e denk geliyor çünkü. Bakalım ne olacak. Aha. Güzel. Çok iyi lan. Nice. Nice nice nice. Bizim umutlarımızı yeşertti bu. Vallahi umutlarımız, umutla, umutlarımızı yeşertti. Güzel oğlum. Devam. Bir seksenden de on atayım mı? Hadi atalım bakalım ne olacak. Küçük kasa. Benden küçük kasa videosu istiyorsanız böyle sonuçlanıyor sonra. Gaza geliyoruz yine biz. Küçük kasa diye başladık. Dayanamadık. Hadi bakayım. Beyler ben ya hero ya merocuyum ya. Ya olacak ya olmayacak abi. Böyle üç saat oturup da spin çeviremem ben. Keyfim olur. Paramı kazanırım veya kaybederim çıkarım. Bu kadar basit. Haydi yavrum. Son spin gibi duruyor. Evet arkadaşlar, benden bu kadar, videodan bu kadar. Küçük kasa oyunumuzun sonuna geldik. Bir sonraki oyunda bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, oyun isteklerinizi yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bay bay.